Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Ekim Pazartesi ABD Horseshoe Indianapolis Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. Birinci koşu 7 plasenin ilk ayağı 21.30'da 3 yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşuyla başlıyor. 1600 metre kum pistte start alacak. Koşu 36 binlik bir şartlı koşu. Burada 3 numaralı Malibu SS son startında 50 binlik bir satış koşusunda burun farkıyla 1400 metre kum pistte ikinci olan Malibu SS 3 numaralı ilk yer vermek istediğim isim. Daha sonra 5 numaralı Endless Sunset Marcelino Pedroza Jr.'la start alacak olan bir isim ve son olarak 1 numaralı Breslau Alex Akart'la start alacak olan, o da son startında 22 Eylül'de 1600 metre kum pistteki 34 binlik maiden koşuyu aynı jokeyle kazanmış bir isim. Altılı Ganyan ilk ayağı ikinci koşuyla 22.01'de başlıyor. Bir maiden koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 34 bin dolarlık orta seviyenin altında bir maiden koşu. Bugünkü altılı ganyan dahilinde tek bulamadım arkadaşlar. Çok zor. En az 3'e düşürdüm. Biraz küçük bir kupon oldu. Küçük bir kupon derken teksiz az alternatifli bir kupon oldu. Kendi çalışmalarınızda tek bulursanız yazabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci ayak altılı ganyanın ilk ayağı dedik. 6 numaralı Kamiket Gerardo Corrales'le start alıyor. 50 binlik maiden satış koşusunda son startında ikinciliği var 1200 metre kum pistte. 8 numaralı Semi Samurai Santo Junior'la start alıyor. O da 1200 metrede 34 binlik maiden koşuda ikinciliği var son startında. Bir de 3 numaralı Hermana Rodney Prescott'la start alacak. O da 34 binlik maiden koşularda 1200 metre kum pistte her ikisi de kariyerin iki startında da ikinci olmuş bir isim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üçüncü koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu 41 bin dolarlık bir şartlı koşu. 9 numaralı Shiny Shoes Alexis Santana ile start alıyor. 1100 metre kum pistteki son startındaki 38.500 maiden koşuyu 4,5 boy farkla 1.06.70 ile kazanmış bir isim. 6 numaralı Express Lady Rodney Prescott'la start alıyor. Kariyerinin son 6 startında 4 tane ikinciliği var. 41 binlik şartlı koşularda ve 10 binlik satış koşularında 1200-1100 metre kum pistteki bu koşularının aralığı. 8 numaralı Little Count Deshaun Parker'la start alıyor. Son startında 11 binlik bir maiden koşuyu kazanıyor. 1200 metre kum pistte 1.14.44 derecesiyle son olarak 2 numaralı Hoosier Premium Eduardo Perez'le bu koşuda şans verdiğim son isim.
Altılı ganyan 3. ayağı 4. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir koşu. Opsiyonel satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu 40 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 5 numaralı Rocks'la başlayacağız. Jack Gilligan'la start alıyor. 1200 metre kum pistteki önceki startında ikinciliği var 40 binlik şartlı satış koşusunda. 6 numaralı Flapjack Jason Parker'la start alıyor. Son startında 40 binlik bir koşuda üçüncülüğü var. Şartlı koşuda 1200 metre kum pistte. 1 numaralı Keeping It Classy Samuel Bermudez'le start alıyor. Favori olduğu son startını 1100 metre kum pistte 40 binlik bir şartlı satış koşusunu boyun farkıyla 1.03.64'te kazanmış bir isim. Son olarak 8 numaralı Unpredictable Bay Santos Junior'la şans verdiğim son isim. O da 1200 metre kum pistteki son startındaki 36 binlik şartlı koşuyu 5 boy farkla Fernando de la Cruz'la kazanmış. Favori olduğu son startı 1.09.58 1200 metre kum pistte. Beşinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir satış koşusu. 3 numaralı Mako Allerge ve 8 numaralı Mai Tais Cem Eküri. 10 binlik bir satış koşusu koşu. Toplam ikramiyesi 15.500 dolar olan 3 numaralı Mako Allerge ile eküri olan 8 numaralı Mai Tai Cem. İlk yer vermek istediğim isim Desmond Parker'la start alacak olan 40 binlik şartlı koşulardan bu 10 binlik satış koşusuna geliyor. 4 numaralı <clears throat> Compass Point Limes Map yavrusu Eduardo Perez'le start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var. 25 binlik satış koşusunda 1100 metre kum pistte. Son olarak 5 numaralı Rocket Docket Andres Uleo ile şans verdiğim son isim. O da 1200 metre kum pistte bir ikinciliği var son startında. Altıncı koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 38.500'lük orta grubun altında bir maiden koşu. 2 numaralı All About the Image Santo Junior'la şans verdiğim ilk isim. 1100 metre kum pistte 12 Eylül'deki bir önceki startında boyun farkıyla ikinciliği var. Aynı değerde bir koşuda 38.500'lük bir koşuda. Daha sonra 4 numaralı Wildcat Justice Edgar Morales'e şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak da 6 numaralı It's Forever Fernando de la Cruz'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Geldik son ayağa. Son ayakta bir maiden satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. Burada da 3 isme yer verdik. Koşu 15.000 dolarlık bir maiden satış koşusu. 7 numaralı Azamana Empire Reylo Gutierrez'le şans verdiğim ilk isim. Daha sonra 1 numaralı Henais Declan Cannon'la son startında bir ikinciliği var. 1600 metre çim pistte 15 binlik maiden satış koşusunda bunun koşuyla aynı koşuda baş farkıyla Yine aynı koşuda yarım boy farklı üçüncü olan 4 numaralı Ultimate Mission Athenas'ın arkasından üçüncülüğü var son startında. Rodney Prescott'la o üçüncülüğü. Bugün de aynı jokeyle start alacak. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız atların geçmiş koşuları vesaire gibi çoğu bilgiye ulaşabileceğiniz bir web sitesi. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xbracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7 plasenin ilk ayağı 3 numaralı Malibu SS, 5 numaralı Endless Sunset ve 1 numaralı Breslau. Altılı Ganyan ilk ayağı 6 numaralı Kamiket, 8 numaralı Sami Samurai ve 3 numaralı Hermana. İkinci ayak 9 numaralı Shiny Shoes, 6 numaralı Express Lady, 8 numaralı Little Camp ve 2 numaralı Hoosier Premium. Üçüncü ayak 5 numaralı Rocks, 6 numaralı Flapjack, 1 numaralı Keeping It Classy ve 8 numaralı Unpredictable Bay. Dördüncü koşu altılı ganyanın dördüncü koşusu, dördüncü ayağı beşinci koşu olmuş oluyor. 8 numaralı Maita Cem, 3 numarayla Ekürü bildiğiniz gibi, 4 numaralı Compass Point ve 5 numaralı Rocket Docket. Altıncı koşu 2 numaralı All About the Image, 4 numaralı Wildcat Justice ve 6 numaralı It's Forever. Son ayakta da 7 numaralı Amazona Empire, 1 numaralı Athenais ve 4 numaralı Ultimate Mission şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse sevinirim. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum. Yarınki horseshoe yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.